Sen ve ben. Gün değil, hafta değil, ay değil, beş sene, on sene sonra gelsen de, bu canım durdukça tende, iyi bil, beklediğim sensin. Bazen bir demet gül alırım elime, bazen ıhlamur çiçeği. Her şeyin doğrusu ve gerçeği, kokladığım sensin. Cebimde mektubun olmayabilir. Ne çıkar fotoğrafın yoksa masamda. Öğrenmek istersen eğer, gel sevda iklimime gir. Açılmamış gönül kasamda sakladığım sensin. Yağan yağmur duyar mı bilmem topraktaki mutluluğu ve güneş vurunca topraktan yükselen buğu, doldursun diye yerle gök arasındaki boşluluğu, en masum sevgiye eklediğim sensin. Uykudayken, uyanıkken, uzakta ve yakında, sen olmazsan da farkında, gidip gidip arada bir yokladığım sensin.